Herkese merhaba, Dersimiz Fitness'ın 15. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde serbest ağırlık ve makinalar arasındaki farkları konuşacağız. Kas gelişimi ve yağ yakımı için hangisi daha iyi? Her ikisinin de öne çıkan avantaj ve dezavantajları, hangi ekipmanı hangi şartlarda kullanırsak bize daha fazla fayda getirir? Bunların hepsini detaylı bir şekilde ele aldım. Serbest ağırlık ve makinaların güç artışına etkileri, hareket açıları, stabilite, denge, bunların hepsini konuştuk. Makinaların serbest ağırlıktan, serbest ağırlıkların makinadan üstün olduğu yönleri tek tek ele aldık. Dersimiz Fitness'ın bilgi dolu bölümü başlıyor. Vücut geliştirmenin tarihçesi serbest ağırlıklarla başlıyor. Senin de bildiğin gibi Osmanlı zamanlarında gürz, gülle gibi ağır ekipmanlarla antrenman yapan padişahlar, Roma döneminde yine aynı şekilde benzeri ağırlıklarla arenaya hazırlanan savaşçılar, biraz daha yakın tarihe geldiğinde dumbbell, barbell, kettlebell gibi ekipmanlar, daha sonra da bugün spor salonlarında kullandığımız kompleks makineler ortaya çıktı. Makinalar vücut geliştirme dünyasına, spor salonlarına güvenlik getirdi aslında baktığın zaman. Spora yeni başlayan insanlar spor salonuna üye olduğunda içeri giriyorlar, bir bakıyorlar işte sadece dumbbell var, barbell var, tamam plakalar var. Ben bunlarla ne yapacağım diyorsun ister istemez. Ama makineye oturduğunda ne yapacağın belli. Kulplardan tutuyorsun, ileri doğru iktiriyorsun ya da kendine doğru çekiyorsun vesaire. Bir dumbbell'la, barla yapabileceğin tonlarca hareket varken makinede yapabileceğin hareket sayısı belli. Spor salonuna makinaların girmesiyle birlikte kadın üyelerin sayısı da arttı. Aslında amaçlardan biri de buydu. Şaşalı kompleks değişik makineler tüketici toplumun büyük kısmını oluşturan kadınları spor salonuna çekmeyi başardı. Hatta Gold Gym'de zaten böyle popüler oldu. Mutlaka duymuşsundur Gold's Gym diye. Amerika kıtasında franchise bir gym, hatta dünyanın her yerine yayıldı artık ama ilk olarak Amerika'da kuruldu. Sahibi Joe Gold. Bu spor salonunun bu kadar popüler olmasındaki en büyük sebep, Joe Gold kendi dizayn ettiği makinaları spor salonlarına koymaya başladı. Adamın yaptığı çok zekice, dumbbell'la barla yapabileceğin kompleks hareketleri basite indirgeyerek, makinalaştırarak kullanıcıya sundu. Aslında baktığında toplumun büyük bir problemini çözdü. Tabi tarihteki ilk makinaları Joe Gold yapmadı. Ondan önce daha birçok dizayn edilen, üzerine çalışılan makineler var. İlk makineler zaten rehabilitasyon ve performans artışı amacıyla çıkıyor. Sakatlıktan sonra insanların tekrar eski gücüne kavuşması için kasa kontrollü direnç uygulayabileceğin mekanizmalar geliştiriliyor. Leg extension ve leg curl ilk dizayn edilen makineler arasında. Leg extension, hani koltuğa oturup ayaklarını yukarı doğru kaldırdığın ve leg curl yüzüstü yatıp arka bacaklarını çalıştırdığın makineler ilk dizayn edilen makineler arasında. Türkiye'de de zaten senin bildiğin gibi bu akımın öncülüğünü McFit başlattı. Türkiye'nin her lokasyonunda açtığı spor salonlarına Avrupa'da yaygın olan popüler modern makineleri getirerek tüketici topluma daha kaliteli bir hizmet sunarak kısa zamanda çok popüler oldular. Hatta benim İzmir'de antrenör olarak çalıştığım spor salonuna girmemin en büyük sebebi buydu, Metroflex. Sahibi Alper abi, selam olsun ona da buradan.
Liseyi Amerika'da okuyor. Oradaki Metroflex'e gidiyor. Hatta Ronnie Coleman'ın çalıştığı spor salonuna, spesifik olarak o Metroflex'e. Tabii büyük bir motivasyon. Dünyanın gelmiş geçmiş en başarılı vücut geliştirme sporcularından birinin spor salonuna gidiyorsun. Onun antrenman yapışını izliyorsun. Sen de orada işte antrenman yapıyorsun vesaire. Ağırlıklarını takıp boşaltayım mı abi falan diyorsun. Neyse işte daha sonra Türkiye'ye geldiğinde Metroflex'in isim hakkını alarak Amerika'daki kompleks modern makinaları Türkiye'ye getiriyor. Hatta makinaların markaları Hammer Strength, mutlaka görmüşsündür. Böyle ağırlık plakaları yükleyerek çalıştığım makineler. Şu an büyük ihtimalle senin gittiğin spor salonunda olan makineler hepsi kablolu sistem, makaralı sistem. Kablodan önce zincir vardı mesela Arnold zamanlarında. Şu anda gördüğün kabloların hepsi zincir şeklindeydi, bisiklet zinciri şeklinde. Hatta ben Maltepe Askeri Lisesi'nde okuyorken bir tane spor salonu vardı. 1980 yılında Yaşar Büyükanıt tarafından yapılmış. Oradaki makinaların hepsi de zincirliydi. Hatta öyle bir makine vardı orada. Tartı gibi üzerine çıkıyorsun. Ondan sonra belinin etrafına sardığın titreşen böyle bir bant var. Kemer gibi düşün. Makineden de o titreşim hızını ayarlayabiliyorsun falan. İşte sözde titreterek belinin etrafındaki yağları eritiyor. Neyse şimdi öyle kısaca makinaların tarihçesinden biraz bahsettikten sonra asıl konuya gelelim. Kas gelişimi ve yağ yakımı için hangisi daha iyi? Makinalar mı, serbest ağırlık mı? Şimdi bu bölümde buna çok detaylı cevap vereceğiz. Makinalar hangi durumlarda neden daha iyi, serbest ağırlıklar aynı şekilde. Fakat bana sorarsan bu ikisinden sadece birini seçmek zorundasın. Hayatın boyunca sadece makine ya da serbest ağırlık yapacaksın. Ben kesinlikle serbest ağırlıkları tercih ederim. Bu cevap kişiden kişiye değişebilir. Fakat benim 14 yıllık spor geçmişimle gördüğüm serbest ağırlık kas gelişimine daha fazla katkı sağlıyor. Dolayısıyla yan etki olarak da yağ yakımını hızlandırıyor. Neden diyeceksin? Serbest ağırlık antrenmanlarında kazandığın güç ve stabilite gerçek hayata direkt yansıyor. Makinalarda tam olarak aynı şeyi söyleyemeyiz. Çünkü makinede belli bir açı ve düzlemde hareket ediyorsun sürekli. Gerçek hayatta kaldırdığımız cisimler, ağırlıklar hiçbir zaman belli bir açıda ve düzlemde olmuyor. İşte koltuğu kaldırıyorsun, ondan sonra çantanı başının üzerine kaldırıyorsun, çocuğunla oynuyorsun, market alışverişinde torbaları taşıyorsun vesaire. Hiçbiri sabit açılarda hareket ettirebileceğin bir güç gerektirmiyor. Bazen çömelmek zorunda kalıyorsun, bazen ağırlıkla sağa sola dönmek zorunda kalıyorsun, başının üzerine kaldırıyorsun ve bu hareketlere en yakın hareketler serbest ağırlıkla yaptığın hareketler oluyor. Serbest ağırlığın bir diğer özelliği, bu hareketleri vücuduna öğretmen makinalardan daha zor. Tekniği kavraman zaman alıyor. Durumuna göre bunun getirdiği avantajlar da var, dezavantajlar da var. Kas gelişimini platoya uğramadan uzun vadede sürdürmek istiyorsan vücudunun hareketlere hızlı adapte olmaması bir avantaj. Çünkü vücudun o hareketin tekniğini öğrenene kadar gelişmeye devam edecek. Ben bir üyeyi chest press makinesinde göğüs çalıştırdığımda 5-6 antrenman sonra hareketin açısına, zorluğuna vücudu adapte oluyor.
Dolayısıyla programı hızlı değiştirmek zorunda kalıyorsun. Ya ağırlığı arttırman gerekiyor, ya hareketin tekrar aralığını değiştirmen gerekiyor, temposunu, dinlenme süresini vesaire. Ama aynı hareketi dumbbell chest press olarak yaptığımızda vücudun adapte olması haftalar alıyor bazen. Sebebi çok net. Göğüs pres yaptığında makineye oturup tek yapman gereken onun belirlediği açıda güç uygulaman, ileri doğru iktirmen. Serbest ağırlıkta ise dumbbell'lar boşlukta hareket ediyor. Belli bir düzlemde değil. Yani sen yukarı doğru iterken dumbbell sağa sola gitmek istiyor, öne geriye gitmek istiyor. Sürekli her yöne hareket etme ihtimali var ve senin onu sabitlemen lazım. Dolayısıyla ne oluyor? Vücudunda daha fazla kas lifi aktif oluyor. Daha fazla efor sarf ediyorsun, daha fazla kalori yakıyorsun. Denge, güç ve stabilizasyonun daha fazla gelişiyor makineye göre. Gerçek hayatta da senin taşıdığın şeyler boşlukta sürekli sağa sola hareket etmek isteyeceği için, senin onu sabitlemen gerekeceği için serbest ağırlık antrenmanlarından kazandığın güç gerçek hayata daha fazla yansıyor. Ben bunu daha önce defalarca gördüm. Mesela sürekli omuz antrenmanlarında omuz pres makinesini kullanan insanlar ayakta dumbbell'larla başının üzerinde pres yaptığında dumbbell'ları kontrol edemiyor. Dumbbell'lar böyle sürekli sağa sola oynuyor, kollar öne geriye oynuyor. Belinden çok fazla destek almak zorunda kalıyor. Ağırlığı itmek için gücü var ama ağırlığı sabitleme yeteneğini geliştirmemiş. Makinede böyle bir şeye ihtiyaç yok. Çünkü belli bir düzlemde senin tek yapman gereken onu güç uygulayarak yukarı itmek. Serbest ağırlıkta ise sadece güçlü olman yetmiyor. Aynı zamanda hareket boyunca A noktasından B noktasına gidip gelene kadar o ağırlığı boşlukta sabitlemen, kontrol etmen gerekiyor. Bu olay merkezi sinir sistemini, denge ve koordinasyonunu geliştiriyor. Sürekli makinalarda çalışan ileri seviye sporcular bile serbest ağırlık antrenmanlarına geçtiğinde böyle what the fuck oluyor. Ben birkaç yıl önce profesyonel bir sporcuyu çalıştırıyordum. Adam ciddi bir sakatlık geçirmiş. 6 ay boyunca spordan uzak kalmış. Kilo almış vesaire ama zenci, böyle iri yarı bir adam. Benden büyük yani. Hani hatta adam spor salonunda bana geldiğinde ben içimden şey diyordum. Nasıl ya, hani adam benden özel ders almak istiyor falan. Kalıbına baksan adam bildiğin profesyonel yani. Ama zaten profesyonel olduğu için profesyonel destek almak istiyor. Sakatlıktan yeni çıkmış. Yanlış bir şey yapmak istemiyor. Tekrar sakatlanmak istemiyor. Yavaş yavaş eski güç kapasitesine kontrollü bir şekilde, denetimli bir şekilde tekrar ulaşmak istiyor. Ben ona antrenmanlarda bir tane bile makine çalıştırmadım. İlk önce eklemlerinin hareket açısını görmek için belli başlı işte testler yaptım. Daha sonra problemleri ortaya koyduktan sonra kas dengesizlikleri, kısıtlı eklem açıları, esneklik problemleri vesaire, bu problemlere yönelik antrenman yapmaya başladık ve en büyük eksiklerinden bir tanesi stabilizasyondu. Sürekli makinalarda çalıştığı için ağırlığı boşlukta kaldırırken kontrol edemiyordu. Baksan koskoca adam, vücut ağırlığıyla denge ve koordinasyon antrenmanları yapıyoruz bacağa yönelik. Zangır zangır titriyor. Hatta Instagram'a videosunu koymuştum bu adamın, hikayelerde olması lazım.
Ayrıca serbest ağırlıkla çalıştığında tutuş gücün de gelişecek. Özellikle ön kolların forearm kısmı sürekli ağırlıkları oradan buraya taşıdığın için işte dumbbell'ları taşıyorsun, ondan sonra plakaları taşıyorsun, barı kaldırıyorsun vesaire. Tutuş gücün gelişecek. Hatta bunun pozitif yansımasını barfix'inde bile görebilirsin. Makinede ağırlığı değiştirmek için ne yapıyorsun? Pini söküyorsun, yukarı aşağı oynatıyorsun, bu kadar. Makinaların bir diğer dezavantajı spesifik bir insan profili için yapılmış olması. Bu profilde 1.75 santim boyunda 75 kilo olan bir birey. Ama gerçek hayata baktığında geniş omuzlusu var, göbeklisi var, uzunu var, kısası var, kol ve bacak uzunluğu farklı olan insanlar var. İster istemez bu da zorluk yaratıyor. Herkes her makineden aynı sonucu alamayabiliyor. Spor salonunda biraz daha tecrübeli olan insanlar işte pozisyonlarını değiştirerek, koltuğu ayarlayarak, farklı açılara girerek vesaire bir şekilde makinenin belirlemiş olduğu hareket açısına kendilerini uydurabiliyorlar. Ama spora yeni başlayan insanlar bu bilgiye sahip olmadığı için makinalarda ağır kilolar kaldırırken sakatlanma ihtimalleri çok yüksek. Ama ben serbest ağırlıkta sana vücut ölçülerin ne olursa olsun, kilon ne kadar olursa olsun yapacağın hareketleri tamamen senin fiziğine uydurabilirim. Sen serbest ağırlığın açısını takip etmek zorunda değilsin. Serbest ağırlık senin belirlediğin açıyı takip ediyor, makinenin tersine. Zaten fizyoterapide de serbest ağırlıkların, direnç bantlarının kullanılmasının en büyük sebeplerinden biri bu. Bu bölümde bahsetmek istediğim bir diğer konu Smith Machine. Smith Machine'in hangi makine olduğunu bilmeyenler için spor salonunda gördüğün böyle barın belli bir ray sistemi ile sabit olduğu, o ray sisteminden çıkmadan yukarı aşağı hareket eden makine. Bu makinede en çok yapılan hareketlerden biri squat. Gözünüzü seveyim, Smith Machine'de squat yapmayın. Sen serbest ağırlıkla squat yapıyorken vücudun A noktasından B noktasına dimdik hareket etmiyor. Smith Machine'in sana yapmak zorunda bıraktığı gibi. Özellikle yüksek ağırlıklar kaldırdığında Smith Machine'de kesinlikle sakatlanacaksın. Zaten şöyle de bir söylem var. Bence bu kesinlikle doğru. Smith Machine'in ilk olarak sadece üst vücut için icat edildiği söyleniyor. Gerçekten üst vücut hareketleri için gayet ideal bir makine. Ama squat, deadlift gibi compound hareketleri yapmaya başladığın zaman tehlike oluşturuyor. Smith Machine'de hip thrust yapabilirsin. Özellikle kadınların kalçalarını geliştirmek için yaptıkları hareket. Daha sonra sabit lunge yapabilirsin. Stationary lunge. Bir ayağını öne attın, barı omzuna aldın, yukarı aşağı ayaklarını oynatmadan çömelip kalkıyorsun. Ya da hack squat yapabilirsin. Hack squat nasıl? Ayaklarını barın önüne aldın, iki ayağını da. Bara tabiri caizse sırtını yasladın. Çömelip kalkarken hem yukarı hem de geriye ittiriyorsun kendini. Hack squat makinesi gibi düşün. Quadricepslerini, ön bacaklarını aktif ediyorsun. Bu hareketleri yapabilirsin çünkü normal squat'taki gibi omurganı absürt pozisyonlara sokmuyorsun.
Ama mesela normal bench press ile Smith Machine'de yaptığın bench press arasında dağlar kadar fark olacak. Spor salonlarında çok görüyorum. İnsanlar Smith Machine'de daha fazla ağırlık yükleyebildikleri için genelde orada bench press yapıyorlar. Tamam güzel, makinenin belirlemiş olduğu düzlemde itiş gücünü arttırıyorsun. Ama normal bench press'e geçtiğinde bar her yöne hareket edebilecek potansiyelde olduğu için yüksek ağırlıklarla kendini sakatlama ihtimalin çok yüksek olacak. Ya tabii ki sakatlığın vesaire varsa belli bir açıda hareket etmen senin için daha güvenli. Smith Machine'i yapabilirsin. Ama normal sağlıklı bir bireysen, göğüs kaslarını geliştirmek istiyorsan normal bench press'ten alacağın fayda çok daha yüksek. Antrenörlüğümün ilk yıllarında yeni başlayan üyelere güvenli olması açısından hep makinede yapılan hareketleri veriyordum. Ama tecrübem arttıkça, sakatlıklar yaşadıkça bunun aslında çok da iyi bir fikir olmadığını anladım. Sen makinalarda belli bir açıda güç kazanıyorsun. Göğüs preste 50 kilo, 60 kilo basabiliyorsun. Uzun süre bu şekilde belli bir açıda güç kazandığında, stabiliteni ihmal ettiğinde, daha sonra serbest ağırlıklara geçtiğinde sakatlanmaman mucize oluyor. Hani diyorlar ya kontrolsüz güç güç değildir diye. O tam olarak buradan geliyor. Güçleniyorsun belli bir açıda ama serbest ağırlık kontrol gerektiriyor. Sadece güç gerektirmiyor. Tamam, senin 50 kiloluk dumbbell'ı yukarı doğru iktirmek için gücün var. Ama o dumbbell'ı boşlukta kontrol etmek için stabiliten yok. Bu yüzden yeni başlayan insanların güç ve stabiliteyi aynı anda orantılı bir şekilde geliştirmesi, fiziksel kapasitelerini sağlıklı bir şekilde geliştirmeleri için önemli. Her şeyden önce hareketin kalitesi önemli. Ağırlık altında nasıl hareket ediyorsun? Kontrolün, stabilizasyonun nasıl? Ne kadar fazla ağırlık kaldırdığının hiçbir önemi yok benim gözümde. Senin serbest ağırlıkla yaptığın herhangi bir hareketten kontrol ve stabilizasyonunu, denge ve koordinasyonunu, kas dengesizliklerini, eklem hareket açılarındaki kısıtlamaları çok rahat görebilirim. Squat ve leg press'i düşün mesela. Tamam güzel, leg press'te tonlarca ağırlık kaldırabiliyorsun. İnsanlar makinenin üstüne oturuyor, onları bile iktiriyorsun. Tamam, güçlüsün. Ama orada kaldırdığın ağırlığın yarısını squat'ta kaldır bakalım. Düzenli olarak squat yapmayan biriysen ağırlığın altında iki büklüm kalacaksın. Ya kendini sakatlayacaksın ya da ağırlığı hiç kaldıramayacaksın. Ya bu iki hareketin bizim kas gelişimimize, sinir sistemimizin gelişimine, yağ yakımına, genel güç kapasitemizin artışına katkılarını tartışmaya bile gerek yok. Serbest ağırlıkla antrenman yaptığında vücudun zamanla kendisi için uygun olan, kendi eklemlerine, kendi kemik uzunluğuna spesifik hareket açısını geliştiriyor. Makinedeki gibi kontrolü sağlayan bir mekanizma olmadığı için ağırlığı kendi kontrol etmeyi öğreniyor. Şimdi buraya kadar serbest ağırlıkları övdük. Makinaların hiç mi önemi yok? Makinaların hiç mi serbest ağırlıklardan üstün olduğu yönler yok? Tabii ki var. Sana podcast'in bu bölümüne kadar serbest ağırlığı sattım. Şimdi de makinaları satacağım.
Hammer Strength'in plaka yüklemeli makinalarından bahsettik. Bu makinaların markete girdikten sonra popüler olmasındaki en büyük sebep makineden aldığın etkinin serbest ağırlığa çok yakın olması. Tamam, yine makinenin sana belirlediği ölçüde hareket ediyorsun. Ama bu makinalarda senin dışarıdan baktığında tam olarak algılayamayacağın mükemmel bir sistem var. Bu makinalardan bazıları early phase loaded, bazıları late phase loaded. Ne demek peki bunlar? Mesela Hammer Strength'in plaka yüklemeli row makinesini düşünelim. Kulptan tutuyorsun, kendine doğru çekiyorsun, değil mi? Early phase loaded sistemlerde ağırlığı ilk çekiş hareketin en zor kısmı oluyor. Sen kendine doğru kulbu çektikçe hareket kolaylaşıyor. Late phase loaded'da da bunun tam tersi. İlk başta kulbu çekerken hareket kolay, kendine doğru yaklaştırdıkça gittikçe zorlaşıyor. Bunun aynısını presslerde de düşünebilirsin. Chest press makinesinde early phase loaded'da ilk aşamada göğsünden yukarı doğru iktirirken hareketin ilk kısmı çok zor. Kendinden uzaklaştırdıkça gittikçe kolaylaşıyor. Yine aynı şekilde late phase loaded'da ilk kısmı kolay, yukarı doğru çıktıkça, kollarını kitlemeye başladıkça hareket zorlaşıyor. Bunların ikisinin de sana getirmiş olduğu faydalar var. Bu iki farklı direnç sistemi de kasına farklı şekilde etki ediyor. Mesela row yaparken hareket erken zorlaşmaya başlıyor. Early phase loaded bir hareket. Kendine doğru çektikçe kolaylaşıyor. Dolayısıyla tam kulpları göğsüne yaklaştırdığında hareket gittikçe daha da kolaylaştığı için, hafiflediği için sırt kaslarını mükemmel bir şekilde sıkıp aktif edebiliyorsun. Diğer yandan late phase loaded chest press makinesine bakarsak ilk başta çok fazla ağırlık yükledim çünkü hareketin ilk kısmı kolay. İktiriyorum, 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 gittikçe zorlaşıyor. Bu tarz makinalarda da mesela hareketin sonlarına geldikçe son birkaç tekrar yarım tekrarlar yapabiliyorsun. Çünkü dediğim gibi hareketin ilk kısmı vücuduna kolay geliyor. Vücudundan uzaklaştırdıkça zorlaşıyor. Şimdi herhangi bir eklem ve kas sakatlığın varsa serbest ağırlıktan elde edeceğin stabilizasyona senin ihtiyacın yok. Sen aksine stabilizasyondan kaçmaya çalışıyorsun sakat olduğun için. Çok fazla kontrol gerektirmeyen belirli bir açıda kaybettiğin gücü geri kazanmaya çalışıyorsun. Mesela çapraz bağlarını sakatlamış bir insan kesinlikle uzun süre squat yapmaması gerekir. Sakatlık süresi boyunca leg extension yaparak belli bir açıda güç kapasitesini tekrar kazanmaya çalışması onun için çok daha yararlı olacaktır. Bir hareket ne kadar az stabilizasyon gerektiriyorsa o kadar güvenli hale gelir. Mesela yine donuk omuz dediğimiz bir sakatlık var. Kolunu yana öne doğru kaldırırken büyük zorluk yaşıyorsun. Bu tarz bir sakatlığın varsa senin ilk önce yapman gereken şey ilk önce hareket kabiliyetini geri kazanmak. Hareket kabiliyetini geri kazandıktan sonra omzunu 360 derece ağrısız sızısız oynatabildikten, hareket ettirebildikten sonra yavaş yavaş stabilite gerektirmeyen makinalarla omzunu güçlendirmeye çalışıyorsun. Bu sefer güç kapasiteni yavaş yavaş arttırmaya çalışıyorsun. Belli bir süre bunu yaptıktan sonra artık dumbbell'lara geçiyorsun, stabilizasyonunu arttırmaya çalışıyorsun.
Yine ciddi bir bel fıtığı rahatsızlığı olan bir insan düşün. Sen bu insana gidip barbell bent over row yaptıramazsın. Bu hareket hamstringlerden tut, arka bacaklarından tut, core kaslarına kadar inanılmaz bir stabilite gerektiriyor. Dolayısıyla bu kişinin cable row yapması ya da diğer daha az stabilite gerektiren makinaları yapması onun sakatlığını ilerletmeden sağlıklı bir şekilde güçlenmesine yardımcı olacaktır. Makinaların serbest ağırlıklardan üstün olduğu bir diğer yön, istediğin kası istediğin şekilde izole edebiliyor olman. Ben mesela vücut geliştirme yarışmalarına hazırlanıyorken bazı günler çift antrenman yapıyordum. Her antrenmanda serbest ağırlık yapabilir miyim? İmkansız. Yorgunluktan, kas ağrısından antrenman yapamazsın. Dolayısıyla ne yapıyordum? Mesela bir gün deadlift yaptıysam ertesi gün leg press yapıyordum. Leg press yaptığımda üst vücudumdaki hiçbir kas aktif olmuyor. Sırtımı yaslıyorum geriye, kendimi güvenli bir şekilde sabitleyip sadece bacaklarımı çalıştırıyorum. Antrenmanda yoğun bir şekilde deadlift çalıştıktan sonra ertesi gün squat yapamam. Hem omuriliğime çok fazla stres bindirmiş olurum, hem de kasıma verdiğim zarardan kısa bir sürede toparlanamam. Dolayısıyla ne yapıyordum? Pazartesiye deadlift koyuyorsam 2-3 gün sonrasına squat koyuyordum. Aralardaki günleri de makinalarla vesaire dolduruyordum. Diğer bir konu açılar. Serbest ağırlık antrenmanı yapıyorken kaldırdığın ağırlık, kasa uygulanan direnç yer çekiminden dolayı sürekli yere dik bir şekilde oluyor. Dolayısıyla sen A noktasından B noktasına ağırlığı taşırken hareketin her noktasında aynı dirence maruz kalmıyor kasların. Belli noktalarda maksimum dirence maruz kalıyorken belli noktalarda kasındaki stres azalıyor. Ama makinalarda durum böyle değil. Mesela yüzüstü yatarak bir leg curl yaptığın zaman hareketin ilk noktasından son noktasına kadar her yerinde arka bacak kasların gergin. Yine mesela dumbbell pullover yapıyorken çok güzel bir hareket. Aşağıya kadar indirdin, sırtını gerdirdin, dumbbell'ı yukarı doğru kaldırdığında direnç yok denecek kadar azalıyor sırt kaslarında. Ama aynı hareketi pullover makinesinde yaptığın zaman kasların hareketin her noktasında stres altında dirence maruz kalıyor. Öte yandan makinede yaptığın bazı hareketleri serbest ağırlıkta zaten hiç yapamıyorsun. Mesela pec deck rear delt makinesi. Hani böyle bir makine var ya spor salonunda, hem göğsünü çalışıyorsun hem de ters döndüğün zaman geriye doğru kollarını açtığında arka omzunu çalışıyorsun. Mesela arka omzunu ya da göğsünü o şekilde oturarak dumbbell'larla çalıştığını düşün. Aktif edebilir misin? Hayır, dumbbell'ları o şekilde tuttuğunda direnç açısı yer çekiminden dolayı yere dik bir şekilde olduğu için göğsün aktif olmayacak. Kolların ve omuz kasların aktif olacak. Dolayısıyla makineler sana farklı açılarda kaslarına farklı dirençler uygulayabilme imkanı sağlıyor. Vücudundaki 3-5 kas grubunu aktif etmeden sadece hedeflediğin kas grubunu aktif etmene imkan sağlıyor.
Mesela cable triceps push down. Ne yapıyorsun? Barı tutuyorsun, kolların vücudunun yanında aşağı doğru bastırıyorsun, arka kolların aktif oluyor, yukarı doğru kaldırıyorsun. Şimdi bu hareketi dumbbell'larla yaptığını düşün. Nasıl yapacaksın? Aşağı doğru indirdiğinde tricepsin aktif olur mu? Hayır. Aynı hareket açısı, bambaşka bir direnç. Yine mesela makinalar kaslarını prime yapmana, ısıtmana, antrenmana hazırlamana yardımcı oluyor. Abductor makinesini düşün. Hani genellikle kadınların yaptığı makineye oturup bacaklarını dışa doğru açtığın, kalça kaslarını aktif ettiğin hareket. Squat yaparken kalça kaslarını hissetmekte zorluk yaşayan insanlar squat öncesinde bu makineye oturup birkaç set yaparak kalçalarına, kasa kan pompalayarak hemen arkasına yaptığı squat hareketinde çok daha fazla kalça aktivasyonu sağlayacak. Dolayısıyla makinaların bir de böyle bir özelliği var. Vücudunu çok yormadan sadece hedeflediğin kasa kan pompalayarak yapacağın temel hareketi hazırlayabilir seni. Bu makinenin diğer güzel özelliği mesela kalça kaslarını farklı düzlemlerde aktif edebiliyor olman. Serbest ağırlıkla yaptığın hiçbir harekette bu abductor makinesinde yaptığın açıyla kalça kaslarını aktif etmen mümkün değil. Mükemmel bir makine, sadece kadınların değil erkeklerin de mutlaka yapması gereken bir hareket. Diğer bir hareket cable chest fly. Ne yapıyorsun? Direnci istersen yukarı alıyorsun. Yukarıdan aşağı doğru çekip göğüslerini aktif ediyorsun. İstersen ortaya alıyorsun ray sistemini. Göğsünün orta kısmına daha fazla aktivasyon sağlıyorsun. İstersen en aşağıya alıyorsun. Kulpları aşağıdan yukarı doğru kaldırıyorsun. Göğüs kaslarının her bölgesine direnç uygulayabiliyorsun. Aynı şeyi dumbbell'larla yapman çok zor. Standing calf raise makinesi mesela. Ayakta parmak uçlarını yukarı aşağı iktirerek kalf kaslarını çalıştırdığın makine. Şimdi serbest ağırlıkla bu hareketi yapıyorken kaslarına istediğin direnci uygulaman çok zor. Ne yapıyorsun? İşte eline dumbbell alıyorsun, o şekilde yapmaya çalışıyorsun bir yere tutunup. Tamam, yine iş görüyor ama makine kadar değil. Makinede istediğin kadar yüklüyorsun ağırlığı. Sabit, stabil bir şekilde bütün direnci kalf kaslarına uygulayabiliyorsun. İşte Arnold'un da yapmış olduğu yöntemle böyle öne doğru domalıyor. Üzerine birkaç kişi alıyor. Donkey calf raise diyorlar bu harekete. Böyle eşek gibi işte parmaklarının ucunda yükselip alçalıyorsun. Hani ben önceden calf raise makinelerinin olmadığı spor salonlarında bu şekilde yapıyordum. Bir de antrenmana tek gittiysen mesela spor salonundaki birinden rica ediyorsun. Ya ben şuraya don <laughs> alsam sen de üstüme binsen. İşte calf raise yapacağım da falan. Garip bir istek. Yani bir de dışarıdan izleyenler falan hani değişik duruyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde de serbest ağırlıklarla makineleri kıyasladık. Umuyorum burada edindiğim bilgilerle antrenman programında gerekli değişiklikleri yapıp sağlıklı bir şekilde güç ve kas kapasiteni arttırmaya devam edersin. Bu podcast'te edindiğim bilgileri arkadaşlarınla paylaşmayı ihmal etme. Sadece okuduklarımızın %10'u, sadece dinlediklerimizin %10'u, sadece gördüklerimizin %10'unu hatırlayabiliyoruz. Bunları aynı anda yaptığında, okuyup, görüp dinlediğinde bilginin akılda kalıcılığı %50'lere çıkıyor. Duyduğun, gördüğün, işittiğin herhangi bir bilgiyi başkasıyla paylaştığında bilginin kalıcılığı %70'lere çıkıyor.
Paylaşmadığımız bilginin %40'ını 24 saat içinde unutuyoruz. 48 saat içinde bu rakam %60'a çıkıyor. O yüzden öğrendiğiniz bilgileri etrafınızla paylaşma cömertliğini gösterin arkadaşlar. Bu hem o bilgiyi sizden duyan kişiye fayda sağlayacak hem de sana fayda sağlayacak. Bilginin kalıcılığı %70 daha fazla olacak. Ben okuyup öğrendiklerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşmaya her hafta devam edeceğim. Çünkü benim size burada anlattığım şeylerin hepsi etrafımdaki insanlara paylaştıkça kalıcı hale geldi. Her zaman söylüyorum, bilgi paylaştıkça çoğalır. Bu podcast'te başlamamdaki en büyük amaçlardan biri sizler gibi dinleyicilerden güzel bir topluluk oluşturmak. Hayatımızda ben bu kişiden nasıl fayda sağlarım sorusuna cevap bulmaktan önce ben bu kişiye nasıl katkıda bulunabilirim sorusuna cevap bulabilirsek maddi manevi bütün sıkıntılarımızın çözüleceğine inanıyorum. Almadan önce vermeye odaklanın arkadaşlar. Çünkü sadece verebildiğin kadarını alacaksın. Hepinize etrafınızdaki insanlara gülücükler saçtığınız, ufak da olsa bir yardımınızın dokunduğu güzel haftalar diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.